Önerge üzerinde söz isteyen Aksaray Milletvekili Sayın Ayhan EREL. Buyurunuz Sayın Erel.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Yüce Türk Milleti, gıda, tarım ve orman alanında bazı düzenlemeler yapılması hakkında kanun teklifinin 3. maddesi üzerine söz alınmış bulunmaktayım. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, görüşmekte olduğumuz kanun teklifinin 3. maddesinde yapılan değişiklik ile özel arazilerdeki ekim dikim faaliyetleriyle ağaçlandırma yapılmasının teşvik edilmesi sağlanmak istenmektedir. Düzenleme olumludur fakat geç kalmış bir düzenleme olarak görmekteyiz. Kanunla özel arazilerdeki ekim dikim faaliyetleri özendirilirken, teşvik edilirken kamu arazileriyle ilgili bir düzenlemenin de getirilmesi ülke ekonomisine katkı sağlayacaktır. Seçim bölgem Aksaray'da dağların ağaçlandırılması hususunda yıllardır bir çaba ve gayret sarf edilmesine rağmen bugüne kadar istenilen netice elde edilememiştir. Arazinin toprak yapısı, Aksaray'ın iklim özellikleri dikkate alınmadan 30 yıldır öğrenciler çeşitli alanlara götürülüp fidan diktirilmekte. Normalde buralar orman olması gerekirken maalesef bir tek dahi fidan tutmamaktadır. Dolayısıyla yapılan işlem sakattır. Keşke bunlar yerine Aksaray'ın ağaçsız bölgelerine dışarıdan bugün kuru yemişçilerde 100 liraya satılan badem ağaçları dikebilseydik hem ülke ekonomisine katkı sağlar hem de oraların yeşillendirilmesini sağlardık. Aksaray demişken Aksaray çiftçisinin çilesi sabah namazıyla başlıyor, yatsı ezanına kadar devam ediyor. Mazot parası, gübre parası, yem parası, elektrik parası, düğün parası, okul masrafı derken sabaha kadar bu çile devam ediyor. Çiftçinin gözlerine uyku girmiyor, geceler haram oluyor. Aksaray geçimini daha çok tarım ve hayvancılıkla sağlayan ilimiz. Elleri nasırlı, gözleri yaşlı, yürekleri yaralı çiftçilerimiz tarafından Aksaray'ımızda ülkemizin en kaliteli, en güzel şeker pancarı üretilmektedir. 15 gündür ilimizde pancar sökümü yapılmakta ve fabrikalara teslim edilmektedir. Ancak şeker pancarı taban fiyatları maalesef henüz açıklanmamıştır. Çiftçilerimiz tarımsal faaliyetlerin başında gelen gübre, mazot, elektrik ve ilaç fiyatlarındaki artışları ele alarak şeker pancarı taban fiyatının en az 450 Türk lirası olarak belirlenmesini talep etmektedir. Aksaray'ın verimli toprakları kenevir üretimi için idealdir. Aksaray'da üretilecek olan kenevir sanayi amaçlı kullanılacağı için hem ülke ekonomisine hem de Aksaray'ımıza yeni bir üretim ve geçim kapısı olacaktır. Tarım Bakanı'nın geçen yıl elimize yapmış olduğu ziyarette kenevir ekimi yönünde Aksaray için her şey feda olsun. Aksaray'ı kenevir üretimi için bu kapsam alacağız. Hayırlı uğurlu olsun şeklindeki müjdesi bugüne kadar gerçekleşmemiştir. Tıpkı demir yolunda olduğu gibi, havaalanında olduğu gibi, içilebilir suda olduğu gibi. Burada Sayın Bakan'ın vermiş olduğu sözü yerine getirmesini Aksaraylı hemşerilerimiz adına talep etmekteyim. Aksaray'daki çiftçilerimizin dertleri saymakla bitmiyor. Çiğ süt üretiminde tüm girdilerin fiyatı hızlı bir şekilde artarken bir yıldır çiğ süt üretiminin litre fiyatı 2 lira 30 kuruş. Çiftçilerimiz perişan, çiftçilerimiz dertli. Alın terinin hakkını alamıyorlar. Üretimden vazgeçmek üzere hayvanlarını kesmek niyetindeler. Çiftçilerimizin artan maliyetleri nedeniyle çiğ süt referans fiyatının litre başına en az 3 liraya çıkarılmasını talep ediyorlar. Bir an önce çiftçilerimizin bu haklı taleplerinin yerine getirilmesi gerekmektedir. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Türkiye tarımda kendi kendine yeten ülkelerden biriyken maalesef bu unvanı da kaybetmiş durumdayız. AK Parti iktidarı döneminde tarımda ithalata toplam 104 milyar dolar ödenmiştir. 41 milyon 106 bin hektar tarım arazisi 3 milyon 481 hektar azalarak 37 milyon 710 bin hektara düşmüştür. Geçimini çiftçilikten elde edinen vatandaşlarımızın bankalara borcu 2002 yılında 2,4 milyar iken bugün 2019 verilerine göre 108 milyar liraya çıkmıştır. Çiftçi başına banka borcu 1000 liradan 52 bin liraya yükselmiştir. 683 bin çiftçi tarım yapmaktan vazgeçmiştir. Yani sektörde çalışan 7 milyon kişiden 5 milyon kişiye düşmüş.
Buyurunuz.
2 milyon çiftçi ekmekten, dikmekten, üretimden vazgeçmiştir. Bir de bize gelen bir talep var. Bal Ligi olarak bilinen ve bölgesel amatör ligleri için bekleyiş devam ediyor. Binlerce futbolcunun forma giydiği Bal Ligi için maçların bir an önce oynanmasını bekliyorlar. Ve buradan çocuklarına ekmek götürme sevdasında olan futbolcularımız diyor ki 8 aydır hiçbir şey yapmadan evlerimizde yatıyoruz. Bizim de ihtiyaçlarımız var. Herkesin bakmakla yükümlü olduğu bir ailesi var. Hepimiz dardayız, zordayız. Türkiye Futbol Federasyonu ve Genç Spor Bakanı'ndan ricamız var. Bunca insanı lütfen mağdur etmeyin. Dünyanın her yerinde olduğu gibi Türkiye'de de amatör liglerin oynanmasına ihtiyaç var. Türkiye çok büyük bir devlet. Gerekli bütün sağlık önlemleri alınsın ve 50 bin insanın hayalleri gerçekleşsin. Hayallerimizin katili olmayın diyorlar. Saygılar sunuyorum.